Geleceğin çok kıymetli müzisyenleri, hepinize yeniden merhaba. Bu videoda F ile yazılan fa majör akorunun hangi notalardan meydana geldiğini ve gitar üzerindeki yerini öğreneceğiz. Majör akorlarını bulmak için bir önceki videoda anlattığım sihirli formülümüzü hatırlayalım. Ben izlemedim diyorsanız ekranda gördüğünüz linkten ulaşabilirsiniz. İşte sihirli formülümüz. X artı 4 artı 3. Fa majör aradığımız için x yerine fa notasını koyalım. Formüldeki 4'ün yerine gelecek olan notayı bulmak için de 4 tane sayalım. Fa'dan hemen sonra gelen bu nota fa diyez. Bu 1. Sonraki nota sol. Bu 2. Sol'den sonra sol diyez. Bu 3. Ve sonraki yani 4. nota la. İşte bulduk. Ve formülde hemen yerine yazalım. Şimdi bulduğumuz la notasını başlangıç kabul ederek formüldeki 3'ü aramak için yine aynı şekilde devam edelim. Birincisi la diyez. 2 numarada si. Ve işte üçüncü nota do. Bu notayı da bulduğumuza göre formülde yerine koyalım. İşte bu kadar kolay. F harfiyle gösterilen fa majör akoru, fa, la ve do notalarının aynı anda ses çıkarmasından oluşuyormuş. Hemen gitarda nasıl basılıyor onu bulalım. Gitarın boş tellerini yukarıdan aşağıya yazalım. En üstteki mi sesinden başlıyoruz ve fa, la, do seslerinden birini aradığımızı unutmuyoruz. Üstten birinci tel mi sesi veriyor. İlk perdede fa notası var. Yani aradığımız seslerden biriydi. Şimdi üstten ikinci tele geçelim. Bu telde la sesi veriyor ve aradığımız seslerden biri. Ama bu akora özel olarak bu tel üzerinde ilerleyelim. Neden ilerlediğimizi birazdan göreceksiniz. Birinci perde la diyez. İkinci perde si. Üçüncü perde do. İşte aradığımız notalardan biri de buydu. Şimdi üstten üçüncü teldeyiz. Bu telde re sesi veriyor. Yani bu tel üzerinde de ilerlememiz lazım. Birinci perde re diyez. İkinci perde mi. Üçüncü perde fa. Evet, üçüncü perdedeki fa aradığımız seslerden biriydi. Onu da bulmuş olduk. Ve şimdi üstten dördüncü tele geçelim. İlk perde sol diyez. İkinci perde la. Bu da aradığımız seslerden biriydi. Şimdi üstten beşinci tele geçelim. Bu telde si sesi veriyor.
Doğal olarak ilerlememiz lazım ve ilk perde Do. Evet, işte onu da bulmuş olduk. Şimdi sıra en alttaki mi telinde ve ilk perdenin fa olduğunu biliyoruz. Ve işte fa majör akorunu tamamen bulmuş olduk. Ama sanırım biraz kafanız karıştı çünkü akorları sadece en fazla 4 parmağımızı kullanarak basıyoruz. Burada ise basmamız gereken tel sayısı 6. Peki ama şimdi bu iş nasıl olacak? Hiç merak etmeyin, müzisyenler akıllıdır ve bunun da bir çaresini bulmuşlar. Şimdi işaret parmağımızı ilk perdedeki tüm notalara tam olarak kapatacak şekilde basıyoruz. Bunun adına bare denir. Bakın şimdi geriye basmamız gereken 3 tane nota kaldı. Bare sayesinde 3 notayı birden basmış olduk. Hatırlarsanız üstten ikinci telde yani la telinde do notasını hiç aramadan la'yı boş bıraksaydık o zaman bare basma imkanımız da olmayacaktı. Do notasını bulduk ve hiç boş tel kalmamış oldu. Özellikle fa majör akoru müziğe yeni başlayanlar için biraz zor gibi görünebilir. Bunu daha sonra uygulamalı olarak anlatmayı düşünüyorum. Videoyu çektiğimde de buraya koyacağım link sizi o videoya direkt yönlendirecektir. Ama şimdilik yardımcı olması açısından ilk önerim sadece işaret yani bare parmağınızı herhangi bir perdeye önce biraz sert, sonra biraz hafifleterek basın. Diğer elinizle de eğer ritim bilmiyorsanız gitarın tellerini yukarıdan aşağıya öylesine vurun. Gitar çalmak isteyenler için fa majör akoru büyük bir engel gibi görünebilir. Ama inanın öyle değil. Ayrıca çok avantaj sağlayan bir akordur. Bu akor sayesinde size öncelikle 48 akoru hiç ezberletmeden öğretmemin kapısını açıyor aslında. Yani iyi ki varsın fa majör diyelim bence. Bu videodan sonra sırasıyla sol, la, si majör akorlarını ayrı ayrı izleyebilirsiniz. Aynı yöntemle anlattığım do, re, mi majör akorlarını bulduğumuz videolara da şu an ekranda gördüğünüz linklerden kolaylıkla ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalın, hoşça kalın.